Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle meyve deneme serimizin tam birinci serisindeyiz şimdi bugün. Çok değişik meyveler deneyeceğiz. Belki bunun adlarını bile duymamışsınızdır. Birincisi ejder meyvesi. Görünüşü böyle.
Bir tane kocaman bidonum var. Onların içine doldursan bana yeter. Babanın yanında falan yerim.
Ee,
Bir de yaparsın kırmızı lahana aldım. Pancar aldım.
böyle tatsız bir limon gibi tadı.
Pancar
Tatsız bir limon. Ve ben buna on üzerinden sekiz veriyorum. Ya da pazarlarda satılıyor ha.
Kaç?
Hey. Başka mango. Mango bu. Şaka lan. <laughs> Şeftali. Şimdi anamın pazardan aldığı şeftali ne kadar güzelmiş.
Kaç? Şuraya bak.
Eh. Çok ekşi bir limona benziyor. Şimdi on veriyorum.
Sezonluktur ama o.
Şimdi başka çilek deneyeceğim. Zaten çileği herkes bilir. Çok tatlı bir kavuna ya da karpuza benziyor. on. En sevdiğim meyvelerden birkaç tanesi çünkü.
Vallahi kış geliyor. Onlar da kışın bizim gibi aç.
Ve son olarak muz.
Onlar da bizim gibi aç.
Ekşimsi olmayan bir limona benziyor tadı.
Aman iyi bari o zaman sevindim.
Ballı, ekşi olmayan bir şeye benziyor tadı limona.
Ay bana sana bir şey diyeyim mi?
Limon bakalım.
Benim orada böyle gidecek kalacak yerim olsa ben giderim.
Kokusu güzel. Şimdi ejder meyvesinin kokusuna yedi.
Aa niye durmam?
Ejder meyvesi bu. Şimdi ejder meyvesi bu zaten biliyorsunuz.
Alacağım Yasin'i bir de yanına.
Ejder meyvesine toplam puanımız bu. Kokusuna yedi.
Alacağım onları.
Tadına yedi. Toplam toplamda on altı puanla uğurluyoruz. Kesinlikle yemeniz gereken bir meyve.
Ben oralarda olsam var ya bir dakika duramam. Bir dakika. Her gün de giderim vallahi.
Şeftali. Kokusuna on, tadına on. Toplamda yirmi puanla uğurluyoruz. Çilek tabii ki en sevdiğim. Kokusuna kokusuna beş, tadına on, toplamda on beş puanla uğurluyoruz.
Kal orada sezon bitene kadar. Topla orada gel.
Muz. Böyle bayağı güzel bir tadı var. Böyle mayoş çok güzel. Kokusuna kokusuna yedi. Kokusuna yedi, tadına on, toplamda on yedi puanla uğurluyoruz ve videoyu kapatıyoruz. Görüşürüz.